İş başıma. Peki. Saat tam 5. Açıklamak gerekirse neden burada olduğumu bilmiyorum ve içerik fikri gelmedi. O yüzden biraz Ayço'da gezineyim dedim. Fakat bu çok kötü bir fikirdi. Nedeni ise tamam. Şakayı bir yana bırakırsak. İşte bulduğum o oyun. Ve karşınızda LEVELHEADED. Neyse, çok uzatmadan başlasak daha iyi olur. Evet. Açıkçası baştan tabii ki de oyunun ana menü şeyi kaydını almıştım ama bilin bakalım ne oldu. Mikrofonumu kapattım. Çok güzel. O yüzden buradan devam edeceğiz. Çok ilerlemedik zaten, merak etmeyin. Fakat o piti piti, karavana sepeti, terazi, lastik, cimnast bu. Oyunda eğilme mekaniği yok galiba. Ne oluyor lan? <clears throat> Ha, okusaydım. Ha. Tamam. Fuse box mı? Aa, galiba bize iş kitledi. İngilizcem ne yazık ki o kadar yetmedi ama. <laughs> Fuse box dediğine göre. Neyse. iPhone'umuz güzelmiş. Tahminimce 13 Pro Max. Severiz. Tamam, stamina yok. Rahat stamina. Bir sik yapamıyorum. Çok iyi. Fuse box dedi, bu muydu amına koyayım? Ben çok daha farklı bir şey hayal etmiştim. Ne? Hay amına. Mesaj? Gidiyorum ben geri o zaman. Community Yard Sale Clothing. Tamam. Bu ne amına koyayım? Ne basacağım? 9.
Yapma, ne oluyor? Olmasın öyle şeyler. Çok kötü. Sakın. Açma, açma. I thought was
Some time off, eh? That your old parents gave you the shakes? I kinda thought you were a sturdier worker than that. Well, if you insist, I won't stop you. But don't expect any paid time off.
we need. Ne alaka ya? Kadın sus. Paraya ihtiyacım var diyor.
I've been through 100 times worse.
Oh, why the sir? Hamur adamlar. Patronun bu mu? Böyle patronu sik. Ben geri gidiyorum. Gidiyorum ben. Ben bir gün olsun yani. Unuttum abi. Anana geçsin. Nerede kalmıştık ya? Ha. Birine çıkartacağım ama kime çıkartacağım bu kızı? I will interrupt. Niye? Siktir lan, bu 8'deydi amına koyayım. 9'da değildik. Ha. Aa, aynı değil, tamam. Yine aynı sistem mi? Bir kere de tekte atsan götün düşürdü değil mi? Biri çok merak ettim. Büyük ihtimal bunlara tıklamamın hiçbir anlamı yok ama yine de atmosfer çok güzel. Lütfen yargılamayın. Hayır. No.
You never listen to me.
You're ruining everything.
And you always make everything about yourself.
Oh, I can't take this anymore.
I can't believe you'd say that to me. I'm so sorry.
Ah. Küçük çocuk. Yok, çocuk musun sen ama? Ağlama.
Sakin. Sakin bir dakika. Tek tek oku. Neden böyle nefretli mesajlar alıyorum acaba? Sussana.
Can't you see I'm busy?
Ya can't you see I'm busy?
This is why you don't have any friends.
Well, if you dislike it so much, why don't you go live with your dad? You're so embarrassing. I love you, honey. You love me. Don't you?
Your mother is like bitch.
I wonder what my life would have been like without you.
Friends.
Well, if you dislike it so much, why don't you go live with your dad?
Can't you see I'm busy?
You're so embarrassing. I love you, honey. You love me. Don't you?
Your mother is like bitch.
I wonder what my life
Your mother is bitch motherfucker. Koça bak. Küfür ediyor ya. Görüyor musun?
You can't run from family. She doesn't understand you like I do.
Polis.
You should be grateful.
Çocuğu. Gelme. Aa, çocuk gitti. Community event. Tamam. Bir dakika ya. Değişmiş. Aa, oyunda shift vardı. Aşırı gereksiz mekanik olduğundan unutmuşum. Bu sefer böyle. Tek de atamadım ama amına girsin. Bu ne? İkiye gidelim. Birçok emmeli gömmeli iki ne olacak? Mesaj. Unknown years. Bilmiyorum ya, Rami. Katılıyorum. Bence de daha iyi olabilir. Ama sana ne amına. Tek atacağım. Bu. Amına.
Look at this freak.
What's wrong with him?
Peki. Yani gidebilirim. Şunları okumak istiyorum ya, dur. Geldi zaten Deniz. Açabilir miyim? Oh my god, I can't believe. Kanka o nasıl bir kelime? Hayırlı işler, müsait midir? Oo, mental. Hamur abiler, Hamur abla. Şu an oyunun lore'unun hepsini piç ettiğimi farkındayım. Ben de farkındayım bunun ama bana kızmayın. Ben gidiyorum o zaman. Hadi sondayız bakalım. 4. My love, I don't know we can. Hayır ya. Biliyordum en iğrencinin tabii ki de en sonda olacağı çok barizdi. Ama gideceğim. Evet, bu rezil seslere maruz kalmak gereğiyle tabii. Işık saçıyorum amına koyayım. Telefon ışığı ya, bir şey yok. Oh yeah. Ayı. Defrul'a benziyor. Ah. Bebek. Bağırsakların içinde bir beşik. Müthiş bir fantazi gerçekten. Şey. Çocuk. Buna amına koyayım. Resident Evil 8'den fırlama. Tamam. Etinden korkanın kemiğini sikeyim. Özür. Çok özür, vallahi özür abi. Sikeyim. Oyun burada biterse harbi söverim. Harbi yani.
Harbi konusun, senin için yarım saat uğraştım. Seni bulmak için yarım saat. Gerçekten. Yazık amına koyayım. Videoyu izleyenlere yazık. Kapat ananı götünü.